Tabii büyük bir soru işareti var orada. Sabah Zeynep Timurlenk Pozut'la biraz konuştuk. O da bir hayvansever ve şimdi Yedikule Hayvan Barınağı'nda bekliyor bizi. Sorun nereden kaynaklanıyor? Çözüm nerede? Kıymetli bir konuyla beraber. Zeynep günaydın. Sözü hiç uzatmadan sana bırakayım.
Günaydın Hilal, Yedikule Hayvan Barınağı'ndayız. Tunahan Sadıç'la birlikte ve değerli bir konuğum var. Az önce haberde de ekranlarınıza getirdik. Onlar bizim can dostlarımız. Her anımızı birlikte geçirdiğimiz, sokakta, evimizde, her yerde bizimle olan çok sevdiğimiz dostlarımız ama sokakta başıboş bırakıldıklarında bazen ve gördükleri muamelelerden dolayı da e, tehlike arz edebiliyorlar. Bu noktada hangi önlemler alınmalı? Hem so- hem onların hem de insanların sağlığı için neler yapılmalı? Şimdi bunları konuşacağız. Meral Olcay var yanımda. Yedikule Hayvan Barınağı gönüllü yöneticisi ve mimar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkürler.
Şimdi özellikle son birkaç aydır gündeme gelen olaylar var. Köpeklerin saldırılarıyla ilgili, özellikle sokaktaki başıboş köpeklerin saldırılarıyla ilgili. Bunlar neden kaynaklanıyor sizce efendim?
Çok üzücü e, olaylar duyuyoruz. Acılarını paylaşıyoruz ailelerin. E, birinci neden şu, hava şartları malum, çok soğuk. E, hayvanlar yemek bulmak e, olayında oldukça zorluk çekiyorlar, aç kalıyorlar. E, aç
Ve doğalarında da aç kaldıkça sürüleşmek ve yemek aramak için agresyon geçirmek var.
E, kesinlikle az yemek e, bulduklarında da ne oluyor? Yemeği paylaşmak için kendi aralarında kavgalar çıkabiliyor. E, burada en önemli nokta e, besleme noktalarında e, çok dikkatli olmak.
Bu noktada aslında geçen gün haber merkezlerine düşen bir bilgi vardı. Bir çocuk köpeğe ekmek vermeye çalışırken yüzünden ısırılmıştı ve altmış dikiş atılmıştı. Aslında burada da o açlığın mı devreye girdiğini söyleyeyim.
Kesinlikle yirmi tane köpek, bir tane ekmek. Çocuk hayvansever ve çok iyi niyetli hayvanları beslemeye çalışıyor. Ama burada yanlış olan şey tanımadığı hayvana yaklaşma şeklini bilmemesi, iyi niyetli yirmi tane hayvanı bir ekmek e, vermeye çalışması.
Ve hayvanların yanlış bir besleme noktasında olması.
E, kesinlikle ve aç olan hayvan o e, azıcık yiyeceği paylaşmak için bu şekilde agresyon gösterebiliyor.
Doğru besleme noktalarının kurulması ve bilinçli besleme yapılması için ne yapılması lazım?
Şöyle, e, yasa gereği zaten belediyelerin besleme noktaları oluşturma zorunluluğu var. Bir an önce her belediyenin mahallelerde e, insan yoğunluğunun çok olmadığı alanlarda besleme noktaları oluşturmak.
Yani apartman bahçeleri yerine, sitelerin kenarları yerine, orada sadece bir kişinin az yemekle otuz kırk köpeği beslemesi yerine doğru besleme noktalarında gidip orada besleme yapılması.
Kesinlikle. Onun dışında hayvanseverler e, malum ekonomi şartları e, belli. <clears throat> Çok az yemek bul-, yani buldukları için çok az besleme yapabiliyorlar. Bu konularda yerel yönetimlerin de hayvanseverliğe mama desteğinde bulunmaları gerekiyor. E, hayvan karnı tok olduğunda e, herhangi bir saldırma, agresyon olayı olmayacak. Onun dışında <clears throat> Yasa gereği zaten kısırlaştırma zorunluluğu var. Belediyeler, e, her belediye kendi ilçe belediyesi olarak kısırlaştırma merkezi açtığında, e, açtığında hayvan popülasyonunun sayısı azalmış olacak. Doğal olarak da sokakta hayvanların yaşam şansı bir veya iki sene. Bu kadar kısa süreyle yaşayabilen hayvanların e, üreyerek çoğalıp e, işte dediğiniz gibi yanlış besleme noktaları yüzünden e, çocuklara e, zarar vermesi e, kaçınılmaz oluyor. Burada hedef kitlemiz bizim Yedikule Hayvan Barınağı olarak zaten okullar ve çocuklar.
Küçükten doğru şekilde hayvan beslemeyi ve hayvanlara alışmayı aşılamak.
Yani bir hayvana nasıl yaklaşılır? Çünkü hayvanlar sokakta şiddet görüyorlar. Seven var, sevmeyen var. En son yaşadığımız olay işte bıçaklanan hayvanlar, yakılan tinerle madde bağımlıları tarafından yakılan hayvanlar. Yani her tür şiddete açık vaziyetteler. Onun dışında pet shoplarda o kadar yoğun bir şekilde hayvan satışı var ki e, pet shoplardan hayvan satın almak